Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhabalar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda Kaan Toprak var. Toprak hoş geldin.
Hoş buldum. Heyecanlıyız. Basalım önce bir hemen katılalım biz. Önce Çağatay biz aşamalıdan katılalım.
Aşamalı oynayamıyoruz ya. Yapmayalım bak.
Neyden katılalım?
Şeyden.
Ben yanlış önerdim.
Brawl Okey yapalım mı?
Savaş aranız var.
Tamam. Nerede?
Ben Nita'yla oynayacağım.
Nita mı?
Aha.
Ben neyle oynayayım? Edgar'la.
Arkadaşlar videoya abone olup beğeni atmayı unutmayın. Değil mi Çağatay?
Evet. Aa, bak Noel Baba olmuş başımıza. Kardan adam ne Noel Babası.
Gebersin mi?
Evet. Şey yaparken
Hem gebersin hem geberdim.
ben de oldum. Ama bir kişi, bazı kişileri de öldürdüm, yalan yok.
Evet. Doğmuş bunlar. Geberdim Çağatay.
Ben de. Şimdi doğdum. Oo, siz bizim kaleye saldıramazsınız ya. Siz hayırdır? Ha, siz hayırdır? Bir dermanlık mı oynuyorsunuz siz biz? Ha, ha, ha. Toprak 60 50
Benim ayımı attım bak ne yapıyor.
çok vuruyor.
Evet işte o yüzden ben seçtim bunu.
Ama Toprak bizim şeye doğru geliyorlar. Bırak lan. Şu Colt var ya, Colt. Bizim diğer tarafı azaltıyorlardı.
Çağatay gebereceğim. Buraya azaltıyorlar. Buraya da korusanız biraz. Neyse. Aa gebersin.
Efendim.
Vurun yani. Bak. Aa geberdim. Yenileceğiz bence. Oradan da azaltıyorlar çünkü oradan. Ben ayımı attım geberdi herhalde.
Çağatay.
Efendim.
Ayımı astım geberdi ya.
Ha, bir daha attın.
Geberdi.
Toprak. Bizim ortaya geldiler.
Ortayı korumaya geliyor.
Biz daha onlarınkini bile azaltamadık. Az kalmış. Hop. İlla yanına geleceğim. Oha. İki kişi yok etti adam.
Yenileceğiz bence.
Belli olmaz ama galiba. Galiba yenileceğiz. Öldürdük ama son devrede kaldık.
Çağatay önce sen kötü seçtin. Çünkü.
Arkadaşlar videoya Hazal da katıldı. Hazal hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hazal karakter mi açtın?
Evet, bir tane karakter geldi bu arada.
Hangisi geldi? Buyurun mu?
Lola.
Lola. Tamam.
Ona bir seslene nasıl oynuyor izleyicilere gösterelim.
Güçlendireyim birazcık bence.
Bence üçlü hesaplaşma yapalım.
Üçlü evet diyor.
Ben Nita seçmeyeceğim. Ne seçeyim?
Ben Edgar'la kalsam mı kalmasam mı?
Ya yanlış yazdım. Hangi soru?
<laughs> Toprak sizin geliyor merak et. Sen kit ol.
Evet, git o.
Ben de bunda kalacağım. Hadi başlayalım.
Bir bakmak istiyorum nasıl Lola mıdır nedir?
Biraz kısa video çekeceğiz. Yoksa diğer uzun videoları atamıyorum.
Evet.
Sorun çıkıyor.
Ben
En fazla 14 dakika olması lazım. Kusura bakmayın.
şu an 7 dakika olmuş, az zamanımız var.
Neden gelmiyormuş?
Değil mi?
Hı. Ne Toprak?
7 dakikadır video çekiyoruz herhalde.
Şu an kaç 5 dakika olmuş.
He. Konuşma şey. Ne konuşma şey? Ne diyorum lan ben?
Toprak sen kafayı yemişsin.
Şuradaki şey zaman diyor ya.
Ha onu mu diyorsun ya? Sıkıntı yapmayın.
Mikrofondan bağırayım mı?
8 dakika.
Böyle wow.
He?
Ne?
Mikrofondan bağırayım mı?
Bağır bakayım, hasta oluyor mu olmuyor mu?
Yok yok. <laughs> Neyse, burada savaş var.
Toprak.
Ben
Ne kadar saçma şeyler konuşuyorsun.
Toprak.
He.
Emirhan CTN dün video atamamış, hasta olmuş.
He, izledim, Büyücü Adası çekmiş bugün.
Evet, ben de izledim. Çok güzel ama.
Yapmışlar.
Tabelaya nasıl bir şey koyuyorlar onu anlamıyorum ben.
Ya onların modu çok farklı bence. Yenildik bence. Hazal saldırırsa böyle olur.
Herkese saldırdı ve 0 kupa aldık. Yine de bir şey olmaz.
Oğlum.
Ve ben kit seçmeyeceğim.
Hazal sana savaşçı.
Ben Nita seçip toplu katliam yapacağım.
Hazal sen şey olsana. Önerdim.
Ne önerdin?
Şey kit.
Sen de Spike ol.
Kim? Ha, ben Nita olacağım.
Sen de Crow ol.
Ya benim Crow öbür hesabımda.
He. Freddy ol.
Hayır ya, Nita'yla ben toplu katliam yapıyorum. Çağatay biliyor. Değil mi Çağatay?
Hı hı. Herkes ne istiyorsa onu seçsin.
Çok güzel ses geldi değil mi?
Neden bağırarak konuşuyorsun?
Ha, mikrofona getiriyorum şu an.
Ben de getireyim o zaman.
Ben de getireyim o zaman.
Neyse. Kutu kasın. Yoksa geberir.
Çağatay sen niye değiştirdin?
Ne? Hı?
Hı.
Benim bununla görevim var.
Ne yapıyorsunuz ya?
Duvarı kıracağım. İyi izle Toprak, gel gel. Yiyen gel buraya.
Çağatay videomuz kaç dakika oldu?
Götür beni.
8 dakika oldu. 14 dakikada videonun sonuna geleceğiz. Çok.
Bir dakika zamanımız mı var? Çağatay.
6 dakika zamanımız var.
Ha. Tamam.
Toprak bomba attı. Uzaklaş.
Bu da böyle önden saldırır.
Çağatay arkadan saldırdı. Geberdim.
Hop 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 bom.
Hazal ne zaman doğacak?
Hop Icardi.
Ne Icardi'si ya?
Öldüm. Öldüm. Ya ölmemişim.
İnternetim çekmiyor.
Nasıl? Hop.
Çağatay çok gebereceğim. %100.
%0 benim ölmem.
Ama bir canı var, bir canı.
Gel buraya.
Bir canı vardı yukarıdakinin, gördün.
Hı. Öşüdü anne. Lay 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 lay. 6 kişi öldürmüşüm.
Çağatay kaç dakikamız kaldı?
Ne?
Kaç dakikamız kaldı?
Ben mi? Bakıyorum. 4 dakikamız kaldı.
Bir tur daha atabiliriz bence.
2 tur daha atarız.
Haydi Hazal.
Yap.
Hazal zamanımız kısıtlı. Değil mi Hazal?
<laughs>
Çağatay şarkıyı kaç abone olduğumuzda çıkaracağız?
Şarkıyı.
Şu an kaç aboneyiz?
Evet.
Şu an bilmiyorum. Bakmadım. Videonun bit...
Kaç abone olduğumuzda çıkaracağız şarkıyı?
O zaman bunu diğer videomuzda çekelim ben.
Neyi?
Şarkıyı ne zaman kaç abone de söyle.
Videoyu bitirelim öyle ben söyleyeceğim.
Tamam.
Ha, alın da ne olur ne olmaz.
Manifest söyleyelim mi?
Ya.
Ya Hazal.
Kendimiz yapacağız kendimiz.
Manifest, manifest, manifest.
Şarkı söylemeyeceğiz. Birinin şarkısını söylemeyeceğiz Azay. Kendimiz yapacağız.
Oğlum biz sanki Yıldız TV'yiz de estağfurullah.
Ya ben belki kelimeler biliyorum.
Yani ben de arka plan müziğini biliyorum. Çok iyi biliyorum. Onu açacağım. Çok iyi şarkı olacak.
Çağatay siz şarkıyı ayarlayın. Arka planı ayarlayın.
Ben ayarlarım.
Ben
Arka plan bende. Sözler kimde?
sözler bende.
Dur Toprak.
Ne?
Sözler çok iyi bul. Şey Chat GPT'den bakabilir misin?
Yok ya, sözleri üçümüz bulalım. Şarkı söyleyen kim olacak? Üçümüz mü?
Evet, üçümüz de söyleyelim. Bana bir görev verin.
Sen Toprağa yardım et söz bularken ben arka planı ayarlayacağım. Biraz zor oluyor.
Haydi tamam, bastın artık. Zamanımız kaç?
2 dakikamız kaldı.
Çabuk toplu katliam yapacağız. Arkadaşlar abone olup like atın. Yorum da yazabilirsiniz.
Evet ya.
Aboneler biraz az ya.
Paylaşmayı da unutmayalım.
Evet. Bak kutu kasalım. Kutu kasınca bize karşı koyamıyor.
Çağatay.
Şşş, bana bak, onu bırak. Yoksa hepinizi tak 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 yaparım. Kapıda kim var yaparım.
O bana
Arkadaşlar
Ha?
saldırdı.
kapıda kim var? Kapılardayız.
Uuu, kutuplardayım lakabım baba.
Senin peşini bırakma.
Yanlış söylediğimi biliyorum şu an.
Sen Çağatay'ı öldür.
Arabam basık, her yer tümsek.
Aa!
Kızların hepsi tak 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 tak.
Çağatay. Aa,
Biri oynamıyor zaten.
Lan oğlum.
saldırma. Çok güzel konuştum değil mi?
Evet. Uf. Kenji'yi öldürdük ya. Kenji'yi ne diyorum ben.
Çağatay kaç dakika zamanımız var?
Şu an bitti zamanımız.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz.
Görüşmek üzere.
Ama ana şeyi geçelim.
Görüşürüz.
Evet, ana şeyi geçelim. Öyle yapalım. Bence, değil mi?
Ama daha saniye zamanımız var mı?
Ya bir şey olmaz, geçsin yani.
Video atılmıyor öyle Azar.
Arkadaşlar görüşmek üzere.
Hoşça
Videonun sonuna geliyoruz. Öldük. Bay bay Cerenimo.
Bay bay.